Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, son zamanlarda herkesin gündemini yılbaşı konusu meşgul ederken bizi de kamera karşısına geçmek düştü. Yılbaşı demişken bu ismi aslında biz kullanıyoruz. bir Ocak gününe Noel deniyor. Oğlum şunu da bir değiştirin ya. Değil lan öteki. Hristiyan dininde Allah'ın oğlu olarak tanımlanan Hazreti İsa'nın doğum günü kutlamaları gerçekleştiriliyor. Halbuki İslamiyet'te Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olarak kabul edilmediği halde Hristiyanlar için kutsal olan bir günün ülkemizde kutlanılması sizce de garip değil mi? Noel Baba, hindi, pijama, çam ağacı, televizyon programları, oyunlar, kutlama, piyango, tombala, içki, dans, haram. bir Ocak tarihinin otuz Aralık'la iki Ocak tarihi arasında bizler için hiçbir farkı yoktur. Gel gelelim İslami kesimin "Ne yaptık kardeşim ya, hindi de mi yemeyek?" diye savunmaya geçtiğini, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kim bir topluluğa benzerse onlardandır sözünü unuttuğunu, bir gün önce yemediği hindi veya kuru yemişi özellikle o gün yediğini açıkça görmekteyiz. Sahi bu kurban bayramında hayvanların katledildiğini söyleyenler hindilerin kesimi söz konusu olduğu zaman neredeler? Ben şimdiye kadar hiçbir hindi etinin fakirlere dağıtıldığını görmedim. Ya siz?
Ne kadar dönsen şimdi hindiye?
yüz kırk diyorum.
Amca olmaz. yüz. Amca ver yüz ya. Ne olacak nesin ya?
yüz otuz beş olsun.
yüz amca yüz.
yüz otuz olsun hadi.
Amca yüz on. yüz on daha da çıkmam bak. O hindiye o fazla.
yüz on beş hayırlı gör.
Tamam yüz on. Hadi amca hadi bakalım.
Hayırlı gör. Hayırlı gör.
Allah razı olsun. Kellesini camiye veririm. Derisini Kur'an kursuna. Butları komşuya dağıtırım. Göğsü de biz yeriz ya. <laughs>
Belki de diyeceksiniz, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz kardeşim, amma da büyüttünüz. Dostum, deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış. Herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder. Senin için asır değişti belki ama ölüm değişmiyor. Firak bekaya kalp olup başkalaşmıyor.
Ya beyler ben şu an çok eğleniyorum. Size de oluyor mu bu?
Hacı, ben de şu an hiç eğlenmediğim kadar eğleniyorum ya. Yani bu oyunu sabahlara kadar oynayabilirim. Bakalım kaç geldi. kırk altı.
Ha, ben de yaşasın ver.
Al.
İkinci çinko.
Furkan kardeşim bunu hep sen kazanıyorsun ya.
Çok şanslıyım.
Maşallah maşallah.
Yarın sabah uyandığında pişman olacağın eğlence ve hareketler için sonsuz bir hayatını mahvetmeye değer mi? Zira helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Hadi sen birinci çinko yapmadan Azrail tombala derse. Kim ne derse desin bu ritüelin en absürt kısmı da ondan geriye doğru saymaktır. Bu neyin telaşıdır ya? Yeme içme özgürlüğünü kazandığımız iftar vaktini hiç böyle bir heyecanla bekledik mi?
Üç, iki, bir.
Ee, beyler ne oldu, girdik mi şimdi?
He, girdik herhalde.
He, girdik.
Bu, bu muydu? Ee,
Genelde her yıl böyle oluyor yani.
Çay var mı?
Sizlere şu sahne ne kadar absürt geldiyse durum bizler için de aynen böyle. Çünkü otuz bir Aralık ile bir Ocak tarihi arasındaki o saniyeler Hristiyan inancına dahi kutlamayı gerektirecek bir durum taşımazken ayete dayalı olarak bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne bu kadar ihtimamı göstermememiz, gülsek mi ağlasak mı bilemediğimiz trajikomik bir durumdan başka hiçbir şey değil. Trajikomik demişken yılbaşına nasıl girersen bütün yıl öyle geçer hurafesi hala devam ediyor mu ya?